Merhabalar arkadaşlar, ben Betül. Videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bir sağlık problemi yaşadım. Ee, o yüzden de bir üç dört gün ara verdim. Ee, video çekemedim. Kusura bakmayın. Çok önemli bir şey değil. Ee, ama beklenmedik bir anda böyle bir şey oldu. Çok şükür her şey yolunda. Ee, umarım sizin için de her şey yolundadır. Sağlığınız, saatiniz yerindedir arkadaşlar. Huzurunuz her şeyden önce, sağlık ve huzur İnşallah yerindedir diyorum. Ve akrep burçları e, Ocak iki bin yirmi bir açılımıyla devam edeceğim. E, hafta hafta açacağım arkadaşlar. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü hafta olarak. E, bu haftayı bitirmedik henüz, daha başındayız. <laughs> Çok şükür. İnşallah da ay sonuna kadar hepinizin gönlünüzce olsun her şey. E, arkadaşlar <clears throat> çok küçük bir şey söylemek istiyorum. E, şimdi bazı arkadaşlarımız sorduğu için söylüyorum. Şimdi ben e, sizlerin enerjisiyle çalışıyorum. Kolektif enerji bana ne hissettirirse e, ya da kolektif enerji hangi enerji alanındaysa ben de o enerji alanının içerisinde oluyorum. Dolayısıyla e, neden hep burç yorumlarında aşk çıkıyor dediğinizde bunun cevabı ben değilim. Çünkü ben ne çıkarsa onu yorumluyorum. Ve muhtemelen kolektif enerji aşkla ilgili bir şeyler bilmek istiyor. Ya da aşkla ilgili sorunları daha fazla olan insanlar beni izliyor. Dolayısıyla e, olmayan bir şeyi ben e, kariyer, işte para, yeri geldiğinde zaten kartın varyasyonlarını söylüyorum. Hangisi size uygunsa onu alın diyorum. İlişki için niyetlenenler, ilişkiyle alakalı, işte işle ilgili, parayla ilgili bir şey çıkarsa onunla ilgili niyetinizi alın ve ona göre kendinizi alıp kabul edin diyorum zaten. Ama onun haricinde diğerleri maalesef benim tek elimde olan bir şey değil. Evet, şimdi sevgili akrep burçlarına başlayalım. Sevgili, ah kartlarım darmadağın oldu. Ee, akrep burçlarının bakalım Ocak iki bin yirmi birdeki enerjisi nasıl olacak? Neler yaşayacak? Neler yaşayabilir? Ya da nelere dikkat etmeli? Bunlarla ilgili bilgimizi alalım. Kolektif bir açılım arkadaşlar. Biliyorsunuz kişiye özel açılım değil. Kişiye özel açılımlar için lütfen benimle açıklamalar kısmında telefon numaram ve Instagram adresim var. Oralardan iletişime geçebilirsiniz. Evet, bakalım birinci haftamızı açtık. İkinci haftamıza geçelim sevgili akrepler.
Üçüncü haftamız ve dördüncü haftamız. Bir de birisi şey demiş, işte kartlar gözükmüyor. Arkadaşlar en çok kartlarını göstererek, göstererek açan bir kere benim. Yani hiçbir şekilde böyle e, dün mesela bir tane video seyrettim. Bildiğiniz hiçbir şey gözükmüyor. Kadının eli dahi gözükmüyor. E, kartları tık tık atıyor böyle bir kilometre öteye. Oradan açıklama yapıyor falan. Ben yani bütün kartlarımı açık oynuyorum. E, hepsini gösteriyorum. E, hani anlamadığınız, takıldığınız bir şey olsa bir kere kartları elime alıyorum. Yani mümkün mertebe e, her şey açık e, yapmaya çalışıyorum. Tabii ki eleştirin ama mantıklı eleştiriler olsun arkadaşlar, yaptığınız eleştiriler lütfen. Şimdi bunun açısını ben mümkün mertebe sizin görebileceğiniz şekilde ayarlamaya çalışıyorum zaten. Ama e, bazen de olmayınca olmuyor yani. Dediğim gibi mümkün mertebe sizin görebileceğiniz şekilde ayarlıyorum zaten. Evet sevgili akrep burçlarına bir de Zen Tarot'tan bakalım. Bunlar da bize destek olsun birinci haftamız için. Evet, haftanın ilk günü hepimiz için hayırlı bir ayın, hayırlı bir haftanın başlangıcı olsun. İkinci haftamız, üçüncü haftamız, dördüncü haftamız ve dördüncü haftamızı da tamamladık. Evet, şimdi bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle yapalım. Bunlar görünüyor diye düşünüyorum. Çünkü açıdan ben görüyordum onları, özellikle baktım. Açalım bakalım birinci haftamız <clears throat> sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım için. Evet. Şimdi arkadaşlar, e, ocağın ilk haftası, yani bu ayın birinden itibaren olarak düşünelim. Tabii ki geçmiş enerjileri de mutlaka barındıracaktır. Mutlaka Aralık ayından da sarkmalar olacaktır. Yine aynı şekilde ocağın son haftası dediğimde Şubat'a sarkabilir. Şimdi arkadaşlar bir konuda parasal da olabilir, başka bir konuda da olabilir. Bir başlangıç yapma, bir teklif götürmeyle alakalı bir durumunuz varmış. Ama bunu e, ertelemişsiniz, biraz salmışsınız. Sanki hani bir süre daha bu bekleyebilir dediğiniz bir durum varmış. Şimdi bu durum Evlilik hayatınızla alakalı olabilir. Para hayatınız, parasal durumla ilgili olabilir. Çünkü maddi manevi bolluk kartıyla alakalı bir durum olduğunu söyledi. İlişkide de hani burada bir onlu kartı var çünkü ilişkiyle alakalı bir tamamlanmayla ilgili olabilir ya da parayla ilgili beklentiniz olan bir yatırım olabilir ya da yüklü bir para olabilir. Bununla alakalı bir yerde bu e, başlatmak istediğiniz şeyi biraz boş vermiş, biraz salıvermiş olabilirsiniz ama bu da bir şeyleri kontrol altına almak istediğiniz için böyle yaptığınızı söylüyor. Çünkü ermiş kartıyla geldi. Çünkü biraz düşünülmesi gereken ve e, diğer olasılıkları da düşünülmesi gerektiğini düşündüğünüz bir durum var. Bu olasılıklar kişiler olabilir, firmalar olabilir, işte gelebilecek diğer e, paralar olabilir. Burada neye niyet ettiyseniz ona göre düşünün. Yani içsel olarak kendi içinizde düşündüğünüzde, kendi içinize döndüğünüzde olasılıkları, iyiyi, kötüyü, her şeyin düşünülerek karar verilmesi gerektiğini düşünüyorsunuz. Çünkü geçmişte de almış olabilirsiniz, şu anın enerjisinde de bu olabilir. Aldatma, aldatılma, kandırılma, üzülme, üzüntü duyma, e, arkanızdan çevrilen işler, yalan dolan her neyse. Dolayısıyla bu e, geçmişte olan şeyler sizi biraz daha yavaşlatmış olabilir, düşünmeye sürüklemiş olabilir e, ocağın ilk haftası için. Evet, yine bir başlangıç var. İkinci hafta için de yine aynı şeyi söyleyebilirim. Ama daha çok dışa dönük bir Akrep Burcu görüyorum ikinci haftada. Daha çok dışarıdaki e, mevzularla ilgileneceğiniz, belki dışarıdan alacağınız e, teklifler olabilir. Gelen teklifleri değerlendirmek olabilir ya da bu bir e, ülke dışı, şehir dışı bir yer, bir yere yapılacak bir teklif de olabilir. Eğer duygusal anlamda bir şeyse bu düşündüğünüz şey, e, götürmek istediğiniz bir teklif var sizden uzak olan birine. Ama şöyle bir şey var. Karşı tarafın size öfkeli olduğunu düşünüyorsunuz. Ona yaptığınız bir yanlış olabilir. Bu birinci varyasyon. Diğer varyasyon, siz öfkeli olabilirsiniz. Yani e, böyle bir isteğiniz var ikinci hafta başında. Ama ya öfkelisiniz karşı tarafa ya da karşı taraf size karşı öfkeli bir yanlıştan ötürü. Yine aynı şekilde siz de bir yanlıştan ötürü öfkeli olabilirsiniz. Bir ikilemde kalma durumu var. Bu daha önce de yaşanmış, daha önce de tecrübe edilmiş bir durum arkadaşlar. Ve bakın yine yolculuk kartıyla gelmiş olması o kişiye gitmek istediğinizi, o kişiyle bu hava grubundan birisi olabilir, olmak zorunda değil. İkizler, ee, boğa, ay pardon, ikizler, kova, ee, Aa, gelmedi şu an. İkizler. Aa, gitti şu an arkadaşlar. <laughs> Hastalıktan yeni çıkmış olmanın verdiği. Aa, hava burçlarını unuttum. Siz biliyorsunuz. <laughs> Yani böyle bu burçlardan birisi olabilir. Yani hava grubu birisi olabilir ya da yükseleni e, hava grubu olabilir. E, ikizler terazi. Ay, gelmedi, şimdi geldi. İkizler terazi ve kova burcundan e, birisi ya da birileri e, olabilir. Bu yolculuk yapmak istediğiniz kişi, buluşmak istediğiniz, belki bu teklif götürmek istediğiniz kişi. Yolculukla alakalı biraz önce söylemiştim. Ülke dışı, şehir dışı da bir yerde olabilir. Aynı şehirde de olabilirsiniz ama bir mesafe gitmeniz gerekiyor arkadaşlar. İşte bu ikilem de belki sizi ikinci haftanın sonunda o kişiye götürecek olabilir. Bakalım üçüncü haftada ne var ne yok. Hafta hafta değerlendiriyoruz arkadaşlar. Şimdi bir hafta iş, bir hafta sevgili, bir hafta işte e, kariyer olabilir. Yani bunlara takılmayın. Bir hikaye olmayacak yani diğer bakımlar gibi. Şimdi arkadaşlar üçüncü haftanın başında zaten e, kendinizi buna zorlayacaksınız. Sanki hani bu kişiye gitmemişsiniz de üçüncü haftada hala hani böyle bir niyet kafanıza konmuş ve bununla ilgili e, eğer kabahatli tarafınız varsa kendinizi bir nevi dengeye oturtmak. İşte atıyorum onunla konuşmaya gideceksiniz ama hani ne konuşacağız? Yani konuştuğunda bana şunu söylerse ben bunu demeliyim. Yani biraz hani hazırlıklı olmak isteyeceksiniz. Ve bu size belki de o an için iyi gelmeyecek. Çünkü yine erteleme söz konusu olabilir arkadaşlar. Burada e, hani bir bıkkınlık, bir böyle artık e, isteksizlik, yani böyle bir atılım yapmak için, böyle bir adım atmak için bir isteksizlik söz konusu olabilir. O yüzden buradaki uyarı kartı şu. Zaten e, kabahatli olduğun noktalar var. Zaten bir öfkeyle karşılanacağını biliyorsun. Dolayısıyla hazır böyle bir yolculuğa kendini hazırlamışken içe çekilip tekrar kendimi dur ben bir dengeye getirmeye çalışayım'a gerek yok diyor kartlar. Eğer böyle bir şey yapmak istiyorsan tekrar bıkkınlık enerjisine geçmeden bir şeyleri başlat ve o gitmek istediğin kişiye artık git ve o bütünlüğe tekrardan oluş, ulaşın. Çünkü bakın burada azize ve tamamlanma, burada tılsım kraliçesi ve bütünlük. Yani e, gideceğiniz kişi toprak grubundan da olabilir. E, bunu da söyleyeyim. Boğa, Başak, Oğlak olabilir. E, olmak zorunda değil, sadece söylüyorum. Diğer tarafta gerçekten de <clears throat> çünkü hani evliliğe götürülmesi gereken Evlilikle taçlandırılabilecek bir büyük bir tamamlanma yaşanabilecek bir ilişkiyken bu, kendinizi <clears throat> dengeye alacağım, soracağım, sorgulayacağım ya da işte o bana şunu yapmıştı, o bana bunu söylemişti sorgusuna girmeden, eğer böyle bir şeye niyetlendiyseniz, böyle bir yolculuğa kalkışacaksanız, girişecekseniz girişin der. Evet, dördüncü haftamız güzel gidiyor idi. Ne oldu? Gene güven sarsıldı. Şimdi <clears throat> ben size şunu söyleyeceğim sevgili akrep arkadaşlarım ya da sevgilisi akrep olanlar, bilmiyorum. Ben daha çok sanki böyle sevgilisi akrep olanlar beni izliyormuş gibi hissediyorum şu an için, bilmiyorum. Şimdi buradaki dengeye ulaşma yüzünden dedim ya, bir şeyleri ertelemeyin. Sonra bıkkınlık enerjisine geçeceksiniz ve yapmak istediklerinizi yapamayacaksınız diye. Bu birazcık da sizin kendinize olan güvensizliğinizden sevgili akrepler. Ya da işte yükselen akrep ya da işte ay burcu akrep olan arkadaşlarım. Şimdi bu kendinize olan bir güvensizliğiniz var. Şöyle ya, tam bir bütünleşme, tam bir ruh eşliliği, tam bir e, bakın kutlamalar, kupa onlusu, yani bu hani başka bir kart değil. Tam bir mutluluğun e, başladığı e, dördüncü haftada e, yeni işte bakın yeni vizyon var, burada güzel adımlar var. Yani e, belki işiniz, belki işte sevgiliniz, belki ilişkiniz, her neyse her şey toparlanacakken sizin yine kaybettiklerinize odaklanmış olmanız ya da işte e, bütünlük enerjisindeymiş gibi yapıyor olmanız belki de karşı tarafa zarar veriyor. Bu da arkadaşlar bakın güven yok. Ya karşınızdakine de güvenmiyor olabilirsiniz. Kendinize güvenmenin haricinde karşınızdaki kişiye güvenmiyor da olabilirsiniz. Güven vermiyor da olabilirsiniz. Ama yani e, bu sizin kabahatiniz gibi görüyorum ben. Öyle hissediyorum. Çünkü bu tamamıyla e, politik bir yaklaşım diyor kart. Yani e, diyor ki zaten o biliyor kazandıklarını. Yani ben biliyorum kazandıklarımı. Ben neyi sevdiğimi, neyi sevmediğimi biliyorum. E, benim mutlu olabileceğim kadın ya da adam orada. E ben niye bu politikaya girmek zorunda kalıyorum? Niye bu kendime bu oyunu oynuyorum ya da karşımdakine bunu oynuyorum? O yüzden e, aslında bir şeyler güzel gidiyor. Ya da güzel gidebilir, öyle söyleyeyim. Gerçekten güzel gidebilir arkadaşlar. Sadece biraz e, kendinize güveniniz olsun. Biraz karşıya olan güvensizliğiniz dahi bakın ilişkiye büyük etkide bulunacak gibi görünüyor. Son üç hafta zaten tamamıyla ilişkiyle bağlantılı olarak çıktı. İlk hafta başlatmak istediğiniz, götürmek istediğiniz bir işle alakalı bir durum var. Onu da yavaşlatma enerjisini almışsınız. Genel itibariyle akreplerin enerjisini biraz yavaş gördüm zaten. Umarım e, uyardığım konular konusunda dikkatli olursunuz ve Ocak ayını daha sağlam, daha istediğiniz şekilde, daha mutlu, huzurlu ve e, gerçek anlamda bir bütünlük içerisinde, eğer hayatınızdaki kişi ruh eşinizse daha da e, güzel olur tabii ki. E, umarım o şekilde geçirmiş olursunuz diyorum. Şimdi iki tane mesaj kartı çekeceğim. Kartlar ters mi dönmüş? Ha, yok. Bakalım ne söyleyecek bize? Sevgili akrep burçlarına Ocak iki bin yirmi birde. Bir tane daha gelmek istedi. Ha! <laughs> Sen gelmesen olmazdı zaten. Neyse şimdi arkadaşlar. Bakın zeytin dalı geldi. Barışma, yeniden başlangıç. Bakın burada zaten değnek prensi adım atma. Ee, bir bütünlük. Yine burada tamamlanma. Burada bütünlüş, bütünlüş, <laughs> bütünlük, bütünlük, burada bütünleşme <laughs> söyleyemedim. Yani e, yeni başlangıç için çok güzel bir enerjidesiniz. Balık, bakın balık şans ve bereket demek. Ya o kadar güzel iki kart geldi ki şansınızı, bereketinizi kendi kendinize bitirmeyin. İkilem karşıtlık neden geldi biliyor musunuz? Resmen bu ikisi senin için çok büyük bir şans dedi. Yani e, sana bir zeytin dalı uzanacak ya da sana bir fırsat gelecek ayağına, belki ilahi tarafından, lütfen bu fırsatı değerlendir dedi. Şimdi bu da ama diyor sen bunları yapmazsan işte bak karmaşa burada. İşte o ikileme düşmen, senin buradaki ikilem kartın senin hep geçmişi sorgulaman yüzünden oluyor. Bırak bugünü yaşa. Güven vermiyorsa sen güven vermeye çalış. Yani kaybettiklerine değil artık e, sahip olduklarına inan. Onlara sahip çık mesela. O yüzden de çok güzel iki tane kart geldi arkadaşlar. Lütfen şu anlattığım e, uyarı kartlarına dikkate alın. Ve e, inşallah güzel bir ay sizinle olsun arkadaşlar. Aldım kabul ettim diyorum. Beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.